İyi akşamlar dostlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi altı arkadaşlar, saat on sekiz kırk birde kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Haber hemen bakalım ne diyor? Bakın arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında M P E T arkadaşlar ve Vakıf Yatırım Ortaklığı, bu ikisi bakın tekrar söylüyorum, M P E T ve Vakıf Yatırım Ortaklığı payları yirmi iki Ocak iki bin yirmi altının yarından itibaren yirmi Şubat iki bin yirmi altı tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleşmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması. Yani arkadaşlar olayın özeti şu. Bir emir verecekseniz iki defa düşüneceksiniz arkadaşlar. Emiri kesinlikle iptal edemiyorsunuz. Emirleri kesinlikle düşüremiyorsunuz, yükseltemiyorsunuz. Neye göre arkadaşlar? Mesela satacakken örnek on liradan satacaktım. Ucuz fiyata verdim. on bir liraya satacağım diyemiyorsunuz arkadaşlar. dokuz lira diyebiliyorsunuz ama on bir liraya satacağım diyemiyorsunuz. Veya beş liradan alacaktım arkadaşlar. Ya biraz daha ucuza alayım, dört liradan alayım diyemiyorsunuz arkadaşlar. Ancak altı liradan yükseltme şansınız varsa o şekilde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Bunları söyleyelim. Bunun dışında tabii ki arkadaşlar hemen şöyle kontrol edelim. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirlerde, yani açığa satış ve kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbiri de emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecek. Yani arkadaşlar iki defa düşünün emir verirken bu iki hisseye de. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.